Efendim Monster'ın sunduğu E3 2021 özel videolarımızdan birine daha hoş geldiniz.
Heroes. They're made of actions. They know how to win. They're out of this world. You know them. Be one today. Get serious. Be the story to be told. All you need is dedication, perfection, precision, a winning attitude. Become one with your duo and embrace the monster in you. Monster Tulpar for serious.
Bugün Nintendo'yu konuşacağız. Nintendo için bir canlı yayın yapmamıştık ama seyrettik tabii. Bir konuşalım istedik çünkü bence güzel duyurular vardı. Bazı beklediğimiz şeylerin gelmemesi üzücü oldu ama en azından mesela en büyük şeyle başlayalım. Zelda'yı gördük. Breath of the Wild 2'yi gördük. Benim en çok merak ettiğim oyun oydu. Siz bu arada bu videoda göremeyebilirsiniz onu. Çünkü Nintendo hardcore telif atıyor videolarına. Neden bilmiyorum. Yani ben anlayamıyorum Nintendo'yu bu açılardan gerçekten.
Abi yayın yapmak istesek de yapamayacaktık bu arada.
Evet, ona da izin vermiyor.
Ha, evet.
Yani co-stream de yapmıyor.
Onu gerçi Japonya üzerinden açıklamayı yapmışlar. Daha sonra tam netleştirmemişler. Diğer ülkelerde aynı durum yine geçerli mi? Yayın yapsak sıkıntı oluyor mu bilmiyorum ama ilk başta net bir şekilde Japonya üzerinden bizim canlı yayınımızı sakın stream etmeyin falan diye bir açıklama geldi. Ama yine klipleri kullanıp haber yapabilirsiniz demişlerdi ama <laughs> biz yine şey davranalım, biraz daha temkinli davranalım, hiç belli olmaz.
Allah razı olsun. Küçük küçük artık. Yani küçük küçük bir yerlerde görürsünüz artık arkadaşlar. Çünkü bu Nintendo'nun gerçekten bu kafa yapısı inanılmaz ya. Harbiden inanılmaz yani. Neyse Zelda'ya girelim abi. Zelda için aslında çok komik bir iki haber de çıktı. Tunca'dan yorum merak ediyorum. Zelda için abi, Zelda'nın 35. yılı mı kaçıncı yılı hatırlamıyorum artık.
Evet.
O 35. yılın özel bir tane Game Watch da yapmışlar.
<laughs>
Gene Nintendo bir Game Watch'la beraber koleksiyon ürünü kafasına gitmiş ve eski Zelda oyunlarını oynayabileceğimiz, içerisinde saat fonksiyonu da bulunan bir Game Watch yokmuş. Tunca, sence bu üründe kapış kapış gidecek mi?
Ya gider zaten Game Watch popüler bir ürün. Yani retro özellikle koleksiyonerlere falan da yönelik bir ürün. Mutlaka alan olur. Bütün ortalığı kasıp kavuracağını zannetmiyorum da yine böyle stokları az tutarlarsa onda da böyle bir çılgın talepler olabilir. Ya tatlı bir şey bence. 35. Yıl özelinde yapılabilir ama şimdi herkes Switch Pro'ya odaklanmıştı ya, Switch Pro göreceğiz falan diye. Onu böyle gösterince bir an herkes kaldı. Öyle bir sıkıntı oldu.
Yani tabii bu işin Game Watch tarafı biraz daha bizimle çok alakası olmayan bir taraf. Ben özellikle Breath of the Wild 2'deyim yani. Yani gerçekten, gerçi adını da o demediler. Hani sequel diyorlar. Direkt 2 söylemiyorlar yani.
Adını söylemiyorlar özellikle. Çünkü adı hikayeyle ilgili bazı şeyleri direkt anlamamızı sağlayabilirmiş. Öyle bir ismi varmış.
Çıkınca söylemeyecekler mi oğlum?
Yani şu an en azından söylemek istemiyorlar yani. Çıkışında zaten oynayacaksın, bir şekilde göreceksin de şu an uzun vadede dedikodular olsun istemiyorlar.
Anladım. Valla 2022 yılına gelmesi planlanan bir oyun ve ben çok beğendim yani. Görsel olarak çok bir fark yok, daha gelişmiş. O 2017'de çıkan oyuna göre çok daha grafikler rafine duruyor ama bir sürü yeni oynanış elementi eklemişler. Zamanı geriye sarma durumu var mesela. Normalde işte bu yapabildiğimiz özel yeteneklerimiz vardı ya, ona zamanı geriye sarmayı falan eklemişler böyle. İşte duvarların içinden geçmek falan yapmışlar yani. Hani bayağı yetenek konusunda arttırmışlar. Çok eğlenceli bir açık dünya şeyi verecektir. Keyfi verecektir diye düşünüyorum yine yani.
Evet ya, o kısacık sürede bile aslında ufak tefek de olsa bayağı mekanik gösterdiler. Zaten şey de vardı, ilk oyunda kullanmadıkları böyle bir sürü mekanik vardı fikir olarak yazdıkları ama faaliyete geçirmedikleri. Büyük ihtimal bunlar da onlar arasındadır. Ya yine aynı mekanlarda geçiyor tabii oyun yapı olarak ama bu sefer gökyüzü de devreye giriyor. Orada da şey daha çok konuşuluyor şu anda. Skyward Sword diye oyunu vardı. Orada da yine gökyüzü şehri vardı.
Evet.
Oradaki şehre mi gideceğiz diye söylentiler var. Çünkü Zelda'nın timeline'ında ilk en böyle erken gözüken zaman diliminin oyunu Skyward Sword. En sondaki oyunda Breath of the Wild, yani başlangıçla son arasında bir bağlantı olacak gibi gözüküyor şu an bu oyunda.
Heyecan verici. Peki Orhun, biliyorum ki Nintendo en sevdiğin oyun firması. <laughs> Var mı abi? Çok merak ediyorum. Hani sen Nintendo tarafıyla çok yakın değilsin ya.
Evet.
Sunumda böyle gözüne çarpan, ha bu mesela bu benim zevkime yakınmış dediğim bir şey çıktı mı senin adına?
Abi ya Breath of the Wild ya benim tek oynadığım Legend of Zelda oyunu ilk oyun bu arada. Ama hakikaten ona rağmen oynamasam da diğerlerini hani takip ederim. Bu arada Breath of the Wild'la alakalı şunu da söyleyeyim. Çıktığı yılın oyunuydu. Hani o öyle bir oyunun üzerine ekstra bir şey yapıp daha da iyisini yapabilmek kolay bir şey değil.
Evet.
Şimdi görünüşte bu trailer'da baya baya benzer gözüküyor ama mekanik olarak hakikaten üzerine de bir şey koymuşlar gibi gözüküyor. O açıdan benim bir hani dikkatimi çekti. Onun haricinde ben Metroid Dread'e bir baktım. Metroid Prime beklerken Dread gelmesi hani şey yaptı.
Evet.
Dikkatimi bir tık çekti. Çünkü ben seviyorum aksiyon platform oyunlarını. Ama yani dikkatimi çekmesinin sebebi çok olumlu olmadı. Şundan ötürü ya Metroid serisinden daha iyi gözüken, yani sadece grafiksel olarak söylemiyorum. Oynanış olarak da görsel olarak da daha iyi bir platform oyunu beklermişiz gibi hissettim ben. Çünkü hani ya belki birazcık hani abartıyor diyenler olabilir. Ben de çok kendime güvenerek söylemiyorum bunu ama daha güzel gözüken, daha heyecanla beklediğimiz bağımsız aksiyon platform oyunları da gördük gibi geldi bana. Ya sonuçta Metroid Dread, evet bu Metroid Prime olmadığı için belki böyle olması da normaldir. Bilmiyorum gerçekten Nintendo hayranları arasında ama güzel gözükmesine rağmen o kadar güzel gözükmemesinden ötürü bir şaşırdığım şey oldu ama dediğim gibi gene gayet güzel gözüküyor.
Ya Orada şey var, Metroid özelinde konuşmak gerekirse Nintendo oyunlarının hepsi için söyleyebilirim bunu. Görüntüde beni heyecanlandırmıyor hiçbiri ama oynarken şeyi hissediyorsun. Yani bölüm tasarımı, oyunun kurgusu, genel akış falan diyorsun ki ha evet hani bu oyunun kalitesi neden kaliteli olduğunu anlattırıyor sana oyun yani. Ama o biraz görüntüden değil de oynarken aldığın hissiyatla oluyor.
Tabii.
Mesela Metroid Dread'in bu arada söylentisi hiç çıkmamıştı değil mi? Ben hiç görmedim bir yerde.
Ya o aslında efsane bir oyun bayağı hayranlar için. Çünkü zamanında Nintendo DS zamanında falan çıkacak bir oyundu bu isimde yine. Yani o
Aynen.
Ha, bu o oyundu.
projenin böyle seneler sonra bir anda böyle karşımıza sunulması, bu ismi görmek çoğu insanda bir şok etkisi de yarattı o
Ha.
Evet.
yüzden.
Ha, süpermiş.
Çünkü bir efsane durumu da vardı.
<laughs>
O yüzden önemli gösterilmesi bu oyunun.
Bir de şey yani Metroid Fusion diye bir oyunun hani daha önceki Metroid oyununun da devamı, hani böyle bir yanda devam eden seri gibi mi yapmışlar, ne yapmışlar onu ben de çok net anlamadım ama ya tabii ki hayranlar için çok bir şey ifade ediyor ama ben dediğin gibi senin de aslında çok hayran olmayan bir insan için baktığımda böyle bir acaba dedirten bir yanı var.
Ya işte o oynamak lazım.
Tabii tabii.
Oynayınca yakalıyor.
Ya bir de fikir olarak güzel şeyler de yok muydu? Kesinlikle vardı. Şeyin içerisinde bu hani hasar veremediğimiz, bizi sürekli takip eden bir robot falan eklemişler. Öyle sekanslar var. Gerçi hiç görmediğimiz bir şey miydi? Hayır, Resident Evil 3 Nemesis'ten falan beri hani bildiğimiz bir mantıkla bir şey tarafında ya sadece oradan bildiğimiz değil de hani sonuç itibariyle bunlar da ekstradan hani diğer platform oyunlarından kendini ayıran bir yanı olabilir. Hani yaşatacağı anlarla vesaireyle alakalı. Ama işte dediğim gibi güzel.
Ya bu arada hani Metroid Prime'ın 4'ü zaten ne zaman göreceğimiz belli değil. Ben bu şeyde görmeyi çok beklemiyordum açıkçası kendisini. Ama mesela Bayonetta 3'ü görmeyi bekliyordum. Bayonetta 3 gözükmedi. Yani onun dışında
Ya onlar skandal ya. Hep böyle oluyor. İsmini koyup duyuruyorlarsa, hiçbir şey göstermiyorlarsa yandın. Bir şekilde gelmiyor.
ya.
Metroid'de geliştirici değişti, o oldu, bu oldu. Sıçıp batırdılar yani.
<laughs>
Bayonetta'da ne olduğunu bile bilmiyorsun ya. Bir haber yok yani. Onda mı live service oyunu co-op falan yaptınız? Platinum var ya, her şey beklenir şu an.
Dur onu Square Enix'in konferansında konuşacağız. Orada değişik şeyler var.
Orada detayına gireceğiz. Bu arada Zelda'yı geçtik ama şey de diyeceğim. Ya bana sanki böyle Switch'in potansiyelinin üzerinde gibi geldi.
Heh, söyle.
Yani görsel olarak daha keskindi, daha akıcıydı. Sanki Switch Pro'yu da garantiler gibi geldi.
Evet.
Ya çok olağanüstü bir fark yok ama normal Switch'e göre daha üst düzeydeydi bence görsel olarak. Ya sanki hakikaten Switch Pro gelecek dedirtti bana.
Zaten şöyle bir şey var abi. Ben Switch Pro'ya 2022'de Zelda ile beraber gelmesi çok anlamsız, yani çok garip gelmez. Çünkü aynısını ilk Breath of the Wild'da da yapmışlardı. Normalde Wii U'ya çıkacaktı. Sonra Switch'le beraber anons oldu. Hem Wii U'ya çıktı hem Switch'e çıktı oyun. İki tarafa birden çıktı. Burada da büyük ihtimalle onu ayarlamışlardır ama bu gördüğümüz görüntüler Switch'e mi ait, Switch Pro'ya mı ait? Onu bilmiyorum tabii. Onu görmek lazım yani.
Ama Switch Pro'ya ait olmaması lazım. Teknik olarak şey olmaz. Hakkaniyetli bir şey olmaz. Kandırmaya girer yani insanlar. Sen bunu Switch'te diye duyuruyorsun ama gösterdiğin görüntü bambaşka bir şeyde falan gibi bir şey. Bak mesela şey aklıma geldi.
Ama çok olağanüstü bir fark da yok tabii, onu da yine hatırlatayım.
Ha.
Ya bir fark var evet, ya bu Switch'in üstünde diyorsun da hani Switch'te oynasan
Çıkamayacak kadar değil.
Ya
ulan Switch Pro'da oynamak lazımdı demezsin ya, o kadar olağanüstü bir fark değil.
dediğin durum en fazla şeyden kaynaklı varsa vardır ya. Hani farklı bir donanımda kayıt aldılarsa, hani böyle bir bunların development kit'i falan gibi bir şey varsa biraz daha donanım olarak daha güçlü olan. Belki öyle yani, yoksa hakikaten henüz çıkarmadıkları bir konsol gücündeki bir şeyle beraber yapmaları büyük dolandırıcılık canım. Yani en fazla dediğin gibi geliştirici kitinde falan hani görüntüler almışlardır.
Bak ama mesela
O yüzden bir tık daha böyle şey gözüküyordur.
şeye ne diyeceksiniz peki? Guardians of the Galaxy'ye. O Switch görüntüsü değil de o PlayStation'dan alınan bir görüntüydü ve logoları bloklamışlar galiba.
O logolara dikkat etmedim ama Switch için gösterilen third party oyunlarda yani bir Switch değil dedirtti bana.
Hatırlıyor musunuz?
O şekilde gösterebileceklerse helal olsun.
Mesela
Ya da onlar da direkt Switch Pro'ya yönelikse falan bilemiyorum.
tekrar bakacağım şimdi. Bak development, bak diyor ki zaten fragmanın başında. Bu izlediğiniz diyor. Ben yayını seyretmiyorum şu an. Ayrıca Nintendo'nun yayınladığı fragmanı seyrediyorum kendi kanalında. Bu development footage'dır, görüntüsüdür diyor. Bu şey değişecektir diyor. Aynı zamanda diyor ki final prodüksiyon, yani final ürün diyor Switch için diyor şey olacak, optimize edilecektir diye not düşmüşler.
Hmm.
Ben de şuradan kıllandım abi. Fragmanın bir noktasında, hatta hangi dakikası hatırlamıyorum, diyaloglar var ya. Diyaloglar çıkarken orada PlayStation logosu çıkıyor normalde o diyaloglarda. Nintendo'nun yayını seyrettiğimde o diyalogların üzerine siyah bant atmışlardı. O bana komik geldi. Oradan ben de tahmin yürüttüm. Bu PlayStation'da gördüğümüzün aynısı lan diye. Yani o mesela ama Guardians of the Galaxy'nin Switch'e geliyor olması da çok enteresan demek ki ilk günden zaten görsel olarak çok çok etkileyici bir oyun değil. Optimize edecekler Switch'e de, ona göre bir şey ayarlamışlar demek ki. Buradan bahsetmek istediğim iki oyun daha var abi. Bir tanesi bence en büyük sürprizdi. Tunca ne olduğunu bilecektir o en büyük sürprizin diye tahmin ediyorum. Yani gerçekten gördüğüme çok şaşırdığım oyunlardan bir tanesi oldu. Ben hiç duymamıştım söylentisini bu arada. Bilmiyorum Tunca sen duymuş muydun ama WarioWare Get It Together'dan bahsediyorum tabii ki.
Ya söylentisini duymamıştım ama bayağıdır çıkmasını bekleyen insan vardı. O da birçok insanı sevindirdi. Ya o konsept olarak aslında çok da eğlenceli oyunlar. Böyle mikro oyunlar var. Ya aslında bildiğim mini oyunlar ama belli bir zaman limitinde yarışıyorsun. Oynadıkça hızlanıyor. Sürekli mini oyunlar sana karşına atıyor. Ya hızlı hızlı böyle eğlenceli mini oyunlar oynadığım bir konsepti var.
<laughs> Orhun bahsettiğim buydu bak. Sen ben izlediğimizde diyoruz ki hani ya bu ne ya, mobil oyunları birleştirip 100 tane mobil oyunu birleştirip bir yere koyup oyun diye satmışlar diyoruz ama oynarken adam bambaşka bir eğlence sunuyor işte.
Evet.
Ya mesela Mario Party de gösterildi. Orada da yine benzeri konseptler var. Ufak ufak oyunlardan oluşuyor ama gerçekten çok eğlenceli ve mobil oyun örneği de iyi oldu. Eğer böyle aranızda mobil oyun geliştiren, bu alana ilgisi olan varsa bu tür oyunları mutlaka oynasın. Çünkü bunların içerisinde böyle yüzlerce mini oyunlar, mikro oyunlar var ve her biri de aslında fikir olarak böyle şahane yürüyecek mobil oyun fikirleri. Böyle peş peşe sana bir dünya oyun oynatıyor.
Bak büyük pazar.
Ama oyunların hepsi de belli bir derecede orijinal yani eğleniyorsun hakikaten.
Aslında bütün hyper casual'cılar Nintendo'yu bekliyor olabilirler ha belki.
Aynen.
Şey için. Yeni mekanik atsınlar da bir bakalım oynayalım, biz de bir şeyler bulalım diye.
Ya zaten yani bunun üzerine araştırma yapmadım da eminim ki Nintendo'nun yaptığı bu mini oyun koleksiyonu tarzı oyunların çoğundan bir sürü mobil oyunda türetmişlerdir.
Bildiğim kadarıyla evet abi var. Benim de aklıma şu an örnek gelmiyor ama hakikaten bakılan bir yanı var. Parti oyunlarından zaten sadece aslında Nintendo'nun değil ama Nintendo çok yapar. Bu arada WarioWare'de hani parti oyunu gibi gözüküyordu ilk etapta ama bu iki kişi bildiğim kadarıyla maksimum oynanabiliyor. Yani Mario Party'den de öyle ayrılıyor yapı itibariyle.
Ya işte o da yeni getirdikleri bir özellik şeye Wario'ya da iki kişi birlikte de oynayabilmek orada da yeni kapılar açtı.
Normalde oynanmıyordu.
Ya Mario Party'den farklıydı zaten.
Şey gibi oldu.
İkisi çok benzeri oyunlar değil.
Evet.
İki Nintendo cahili işte Tunca'dan bilgi alıyoruz yani.
Aynen.
Tunca peki şunu nasıl yapıyorsunuz?
<chuckles>
<laughs> O zaman iki tane daha oyundan bahsedelim. Ha, benim bu arada bahsettiğim sürpriz diye WarioWare falan diye dalga geçiyordum ben. Adam ciddi ciddi yaptı. Evet çok beklenen bir oyundu falan diye anlatıyor. Oğlum ben Shin Megami Tensei 5'ten bahsediyorum. O oyun gelecek miydi ya? Ben hiç bilmiyordum gelecek.
Evet. Geçen sene falan göstermişlerdi. Yani en azından yaptıklarını söylemişlerdi de oynanış gözükmemişti. Bu sefer oynanışıyla birlikte daha detaylı gösterdiler.
Evet çok şaşırdım ya. Çünkü geçen sene biliyorsun logosunu falan gösterince 5 sene sonra normalde oynanış videosunun gelmesi lazım. Bu sefer erken oldu yani. Çok şaşırttı o açıdan beni gerçekten. Ben bayağı beğendim gördüğüm şey ama Shin Megami Tensei hiç oynamadım. Ben Persona oynadım. Hani spin-off serisini oynadım sadece. Shin Megami Tensei mesela 4'te çıkalı çok oldu diye hatırlıyorum sanki.
Yani tam senesine hakim değilim. Ben de genelde uzaktan takip ettim. Ben de daha çok Persona'yı oynadım. Ama kabaca Persona ile bayağı ortak yanları var. Yani Persona'nın belki daha az sosyal özellikli, daha böyle karanlık demek mi doğru olur bilemiyorum da biraz daha hardcore versiyonu gibi.
Evet doğru. Daha karanlık. Yani oradaki zaten Persona 5'te gördüğüm birkaç sistemi kullanmışlar gibi duruyor. Shin Megami Tensei'de de. Görsel olarak da yani Switch'in donanım yetersizliği var eyvallah. Belli yani o ama gene de benim hoşuma gitti gösterdikleri. Yani güzel bir sanat tasarımı yapıp o eksikliği kapatmışlar gibi geliyor.
Bu kafada bir de yine çok beklenen ve heyecan yaratan Advance Wars ilk iki oyununun remake'i geldi paket halinde. O da daha böyle işte sıra tabanlı taktik odaklı bir oyun. Yine Fire Emblem'deki falan savaş tarzını düşünün, o kafada bir oyun. İşte zamanında böyle 10 tam puana yakın puanlar almış, beğenilmiş, iyi satmış bir klasik o da.
Hı hı.
Onu da tekrar remake olarak sunuyorlar.
Okey. Süper abi. Son bir şeye de değinelim o zaman. O da çünkü konferansın ilk gösteren oyunuydu. Tekken crossover'ı var.
Ha evet.
Yani tam adını hatırlayamıyorum şu an. Neydi tam adı? Listeye bakıyorum. Bulamadım da. Dur bakayım.
Ya işte Super Smash Bros. Ultimate'a Kazuya geldi Tekken'den karakter olarak.
Ha, sadece o kadar mı?
Ya ekstra bir crossover falan var mı? Onun detayına bakmadım ben ama o karakter geldi. O açıklandı net bir şekilde.
Ha, okey. Ben çünkü sadece şey, yani ilgim olmadığı için hiç ikisiyle de Tekken'de Süper konferansın o kısmında Instagram'a girmiştim yani.
Ya büyük ihtimal o karakterin duyurusu adına o crossover başlığını koymuşlardır.
<laughs>
Devamı da gelecektir yani başka Tekken karakterleri de.
Tabii canım ya.
Bir de şey çok enteresan. Tüm konferans boyunca ben hani bir yandan işte kardeşimle konuşuyordum. Senkron kayması vardı konferansta. Yani Japonca sesler, İngilizceden bahsetmiyorum. Japonca'nın üzerine İngilizce dublaj yapmışlar eyvallah ama Japonca konuşanların da tutmuyordu senkronu. Mesela parmak çıtlatıyorlar, parmak çıtlatması tutmuyor. Bazı oyunlarda da senkron kayıktı, bazılarında düzgündü. Yani nasıl böyle bir şey oldu ben anlamadım. Yani Nintendo bu yüzden mi acaba şey dedi, stream etmeyin bizim yayınımızı diye. Çünkü yayın senkron kaymalı olacak, kafayı yersiniz izlemeyi falan anlamında mı yardımcı olmaya çalışıyordu bize? Ve yani yayın boyunca düzelmedi bu durum. Tekrarına bakmadım sonra düzelttiler mi diye.
Evet, enteresan.
Yani yurt dışında da görmedim. Acaba dedim Türkiye'ye özel mi sadece bu durum var? Mobilden girdim, televizyondan girdim.
Yok yok, chatte de yazıyorlardı.
Yani yazıyorlar mı? Chat'i takip etmedim işte yani. Bayağı bir şey oldum.
Ya şey daha çok böyle zaten Japonca'nın üzerine İngilizce dublajı olduğu için o insanların konuştuğu yerler o ufak şeye çok takılmadım zaten.
Aptallaştım yani.
Oyunlarda da çoğunlukla böyle şey olduğu için yine izledim ama bu kafada mesela bir Xbox konferansı falan izlese yanardık herhalde, sürekli herkes konuşacak.
Yani deli takıldım ya. Abi. <laughs> Ya bilmiyorum, ben deli takıldım yani. Neyse, daha bahsedilecek oyunlar var tabii ama biz kendi ilgimizi çekenleri konferans açısından konuştuk. Daha doğrusu Tunca hani bizi aydınlattı kafamıza takılan konularda. Var mı ekleyeceğiniz şeyler?
Bir de şeyi ekleyeceğim. Ya Zelda'da bayağı bir hype oluşmuş yine. Yani YouTube'un official hesabı bile videoya yorum yapmış.
Evet.
Zelda geri dönüyor falan diye.
Ya gerçekten mi?
O kadar yani adam <laughs> şeyi resmiyeti falan bozup oradan da yazmışlar.
<laughs> Adam yanlış da oradaki hesap ama şey söyleyeyim mi? Hakikaten abartmıyorum. Yani Nintendo oyunlarıyla ben daha Switch'le beraber Nintendo oyunlarına tanıştım. Wii vardı, kullandım ama çok hardcore bir Wii kullanıcısı değilim. Hani bayıla bayıla oynadığım çok oyun yoktu. Ama Zelda gibi oyun eşi benzeri çok zor yani. O yüzden kendisinin devam ediyor olması çok çok önemliydi benim için. Ben bayağı sevmiştim oynarken. Bunu da bekliyorum. En çok beklediğim oyunlar listesine kafadan alırım yani. Hani o kadar gazlandırdı. 2022 dediler. 2022'nin sonunda 2023'e ertelenip Switch'le beraber çıkar mı? Çok olası. Yani hiçbir şey artık duyurulduğu tarihte çıkmadığı için tam bir şey de bekleyemiyorum yani. Küstüm artık çıkış tarihlerine vallahi oyunlarda. Orhun, senin ekleyeceğin bir şey var mı abi? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok abi.
Nasıl olmaz abi? Nasıl olmaz? Biz çok eksik kaldık yani.
<laughs> Ne olabilir abi? Ben daha ne ekleyeyim?
<laughs> Okeydir. O zaman görüşmek üzere. E3 videolarımız devam edecek arkadaşlar. Bu hafta bol bol E3'üz.
Heroes. They're made of actions.
They know how to win. They're out of this world. You know them. Be one today. Get serious. Be the story to be told. All you need is dedication, perfection, precision, a winning attitude. Become one with your duo and embrace the monster in you. Monster Tulpar for serious.